Merhaba sevgili hanımlar. Sevginin Hayalleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi battaniyede çok hoş bir model olacak. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında daha ince iple, ben biraz bir kalın iple çalışmak istiyorum. Tığım üç milim. İpim orta kalınlıkta bir ip seçtim ben. Biraz kalın olarak zincirle başlıyorum. Bana abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sevgili hanımlar, Instagram'a attığım zaman soruluyor. Abone olursanız ilk siz görürsünüz modelimizi. Zincir çekerek başlıyorum. Sayısını vermiyorum. Belirli bir sayıda çekmek istiyorum. Bu kadar yeterlidir. bir, iki, üç, dört, beş. Parmağımı bak koyduğum yer beş tane çektim. bir, iki, üç tane doladım. Tam burası bakın. beş tane zinciri buradan çekmiştim. Buraya bir, iki, üç, dört, dörtlü trabzan yaptım. Bir de kenarındaki zincirimi sayıyorum bakın. Bu zinciri de trabzan olarak sayıyorum. bir, iki, üç. üç tane doladım. Sıradaki gözeneğime batıyorum. Bunu dört kere de çekiyorum. iki, üç, üç, dört. Burada üç tane trabzanım oldu. iki tane, bir de kenarda zincirimi de sayıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim, doladım. üç kere doladım. Burada bakın bir, iki, üç, dördüncü gözeneğe batıyorum bakın. üç tane gözeneğe atladım. Dördüncü gözeneğe batarak dört seferde çekiyorum. iki, üç, dört.
bir, iki, üç kere doladım. Sıradaki gözeneğe batıyorum. İpim kalın olduğundan biraz daha kalın olacak modelim. iki doladım tekrar. Üçüncü batıyorum. Üçüncüyü dört kere de çekiyorum. Bakın iki, iki, iki. Burada üç tane trabzanlarım oldu. üç tane zincirimi çekiyorum. iki, üç. Doladım üç kere. Buradan bakın. Buradan bir, iki, üç, dördüncüyü batıyorum. Pardon, üç kere e, doladım. Sıradaki gözeneğimi batıyorum. bir, iki, üç. Sıradaki gözeneğimi batıyorum zincirime. üç kere battım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim bakın. üç kere doladım. Buradan bir, iki, üç, dördüncü gözeneğimi battım. bir, iki, üç kere doladım. İkinci gözeneğimi batıyorum. bir, iki, üç. Sıradaki gözeneğe batıyorum. dört seferde çekiyorum. Benim için yeterlidir. bir, iki, üç, dört tane. Şimdi buradan bırakıyorum. Bakın burada bıraktım. Bu kadar, bu kadar yeterlidir. İkinci rengimi alıyorum. Burada bakın. Burada bir, iki, üç. Üçüncü gözeneğime batıyorum. üç tanesini saydım. bir, iki, üç.
Pardon. üç kere doluyorum. bir, iki, üç. Burada bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıyorum. Pardon sevgili hanımlar, buraya e, zincir çekmem gerekti. bir, iki, üç, dört. Buradaki bir, iki, üç. üç kere doladım. İkinci gözeneğime battım. dört seferde çektim. dört seferde çektim. İpimi şöyle alalım. iki, üç. Buradaki son gözeneğime batıyorum. iki, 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 iki çekiyorum dört seferde. Buradaki zincirimden üç tane trabzanlarım oldu bakın. Burada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim bakın. Burayı püf noktaları sevgili hanımlar. Buradaki zinciri ne kadar yaparsanız yapın orada üç dört tane zincirimizin olması gerek. Başına doladım. bir, iki, üç. Bakın burada üç tane gözeneğim vardı. Buraya battım. Buradan dört seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın bu araya batıyorum. Bu aradaki zincirlerime bir, iki, üç kere doladım. Sıradaki gözeneğime battım. İkinci gözeneğimi. dört seferde çekiyorum. Doladım üç sefer. Buradaki üçüncü zincirime de batıyorum. iki iki tekrar çektim. Bakın bu şekil yapıyoruz. üç tane zincirimi çekiyorum. Tekrar buradaki zincirlerime yapıyorum. üç kere doladım. Buradaki gözeneğe batıyorum. üç kere doladım. Burada zincirimi, sıradaki zincirime battım. üç kere doladım. Bakın üçüncü zincirime de batarak üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. üç kere doladım. iki, üç. Bakın buradaki buradaki zincirlerime batıyorum. Sırada sıradaki üç kere doladım. Sıradaki zincirime batıyorum. üç kere doladım. Sıradaki zincirime batıyorum. Bakın burada beş tane zincirimi çekiyorum. Bakın sevgili hanımlar, bu şekil. Bu aralara tekrar batarak burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Döndüm. Bu şekil katlıyorum bakın. üç kere doladım. Bu bakın bu ıı, buraya değil, bu ortadaki gözeneğe batıyorum. iki, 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 dört seferde çektim bakın trabzanımı. Bundan iki tane oldu. Bir tane daha yapalım. Bakın burayla buradaki zincirimin tepesine batıyorum bakın. Buradaki zincirimin tepesine battım. Burada trabzanlarımı tekrar üçüncü trabzanımı da bu şekil tamamladım. Tekrar üç tane zincir çektim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. üç kere doladım. iki, üç kere doladım bakın. Buradaki gözeneğime battım. Burada arkadaki de bakın zincir. Bu zincirime bu şekil batıyorum. dört seferde trabzanımı çektim. bir, iki, üç kere doladım bakın. Sıradaki bu gözeneğe battım. Bu arkadaki zincirimi batıyorum. iki kere, üç kere doladım. Bakın sıradaki gözeneğime battım. Bakın bu arkadaki zincirimin içine bu şekil batıyorum.
Üçüncü trabzanımı da bu şekil yaptım. Bakın bu şekil katlanarak ilerliyor. Burada üç tane zincirimi çekerim. bir, iki, üç. Doladım üç kere, iki, üç kere doladım. Bakın burada trabzanıma batarak bu arkadaki bakın bu gözeneğe bu şekil batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum bu şekil. Tekrar üç kere doladım. Sıradaki gözeneğime battım. Bu arkada zincirimin içine tekrar batıyorum. iki, üç kere doladım. Son bakın gözeneğimin içine bu şekil batıyorum. dört seferde çektim. Bu şekil bakın devam ediyor. üç tane zincirimi çektim. iki, üç tane zincirimi çektim. üç kere doladım. Sıradaki bakın gözeneğime battım. Buradaki zincirimi tekrarladım bu şekil. Battım. Buradan ikisini bir, bir bu şekil katladım. üç kere doladım. Buradaki bakın zincirimin tepesine batıyorum. Tekrar bu gözeneğin içine batarak zincirimin bakın bu şekil tamamladım. Burayı bırakıyorum. Bıraktım. Döndüm. Mavi ipimi buraya beş tane zincirimi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bakın döndüm. Bu zincirimi zaten trabzan olarak sayıyorum. Buraya batmıyorum. Buraya batarak üçüncü trabzanımı, ikinci trabzanımı yapıyorum. üç kere doladım. Bakın buraya batmadım. Ortadakine battım. bir, iki, üç, dört tane doladım. Buraya batıyorum.
Buraya bu şekil katlıyoruz bakın. Buraya üçüncüyü de batayım. iki, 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 dört kere de çektim bakın. Burada bir de üç tane trabzanlarım oldu. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim bakın. Burayı bu şekil katlıyorum bakın. Bu şekil katladım. Doladım. bir, iki, üç kere doladım bakın. Buradaki gözeneğime batıyorum sıradaki. Buradaki zincirimi de aldım bakın. Doladım iki, üçüncüyü doladım. Bakın burada ortadaki ikinci gözeneğime battım. Burada zincirin içinden geçirerek iki, iki, üç kere doladım. Buradaki bakın gözeneğime battım. Gözeneğe batarak buradaki zincirimin içinden çıktım. Hepsi birbirinin aynısı. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bakın katladım yine. üç kere doladım. bir, iki, üç kere doladım. Bu sıradaki bakın gözeneğinin bu arkadaki zincirin içine batıyorum. Bu şekil bakın. Zincirin içinden girdim. bir, iki, üç kere doladım. Bu şekil bakın. Burada zincirlerimizin içine batıyoruz. bir, iki, üç kere zincir çekiyorum. Bakın sevgili hanımlar. Bu zincirimle bunun ikisini birlikte bir, iki, üç. Buradan batıyorum. Zincirimin öbür taraftan çıkıyorum. Beyaz rengin. iki, iki, iki kere çek, dört kere çekiyorum.
Tekrar üç kere doladım. İkinci bakın sıradaki ikinci gözenekten battım. Dörtlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. Tekrar bakın. Buradan taktım. Burada bırakıyorum bakın. Burada ipimi uzattım, bıraktım. Tekrar ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Tekrar beyaz ipimi aldım. dört tane zincirimi çekiyorum. bir, beş tane pardon, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim, döndüm. Tekrar üç tane doladım. Bakın bunu zincirime sayıyorum. Buradan ikinci trabzanımı yapıyorum. Biraz karışık gibi e, duruyor ama kolay bir model. Bakın, pardon, burayı tekrar şey yapalım. İkisini yaptık. Doladım. iki, üç kere doladım bakın. Buradaki trabzan, bakın zincirimin tepesine batıyorum. Buraya battım. Buraya battım. Zincirimin tepesine batıyorum. İkisini birlikte buraya trabzanımı yaptım. Bakın dönmeye başladı. Bu şekilde dönüyor. Burada üç tane zincirimizi çekelim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. üç kere doladım. Buradaki bakın tepeye battım. Zincirimin içine girdi. bir, iki, üç kere doladım. İkinci bakın ikinci gözüne battım. Buradan zincirimin içine bakın. Hep bu şekilde devam ediyor. Başka bir şey yapılmıyor. Video e, uzayacak yaptıkça. bir, iki, üç. Tekrar bakın zincirimi çektim. Buradaki gözüne batarak bu arkadaki zincirimin içine batıyorum. İkisini birlikte trabzanımı yapıyorum.
İkisini birlikte hep aynı şekilde devam ediyor. Bakın. Buralar dönmeye başladı. bir, iki, üç zincirimi çektim, doladım. Burayı da aynı şekil bakın. Buradaki zincirim arkadaki. Üç kere battım. Bu şekil tamamladım. Bakın. Bunu da aynı şekil yapıyoruz sevgili hanımlar. Daha önce nasıl yaptıysam burada tekrarlıyorum. beş tane zincirimi çekeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Döndüm. üç kere doladım. Sırada gözeneğime batıyorum. Battım. Buraya bakın. bir, iki, üç. Bakın buradaki üç kapattım. Daha önceden de yapmıştık. Bakın arkada zincirimizi de alıyoruz. Ortadaki sıradaki gözeneğime battım. üç kere doladım. Sıradaki gözeneğimi batarak bakın arkadaki zincirimin içine de batıyorum. Bu şekilde bakın. Tekrar üç tane zincirimi çektim. Bakın buradaki gözeneğe battım. Gözeneğe battım. üç kere.
Daha fazla yapmaya gerek yok arkadaşlar. Hep bu şekilde devam ediyor. Bakın. Ben kamera arkasında bir tane ilerlemiş yapmıştım. Bakın. Çok hoş oldu. Bebek yeleklerinde de çok hoş olacak. Özellikle bunu bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Dizlerinizi örtmek için büyükler için battaniye yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Bakın. Çok hoş bir model oldu. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Sevginin hayalleriyle kalın. Hoşça kalın.